Yaz aylarının kabusu, gecelerin sessiz istilacısı. Evet, doğru tahmin ettiniz, sivrisinekler. Minik boyutlarına aldanmayın. Bu küçük canlılar sandığınızdan çok daha şok edici gerçeklere sahip. Peki onları ne kadar tanıyorsunuz? Bugün sivrisinekler hakkında bilmediğiniz, sizi şaşırtacak beş gerçeği anlatacağız. Hazır olun. Çünkü bu bilgiler kanınızı dondurabilir. Evet, ilk şok edici gerçekle başlayalım. Sadece dişi sivrisinekler ısırır. Erkek sivrisinekler tamamen zararsızdır ve çiçek nektarıyla beslenirler. Dişiler ise üremek için kana ihtiyaç duyarlar. Kanlarındaki proteinler ve demir, yumurtalarını geliştirmeleri için hayati öneme sahiptir. Yani o kaşıntılı ısırıkların sorumlusu hep dişi sinekler. Sivrisinekler düşündüğünüzden çok daha eski canlılar. Yapılan araştırmalar bu canlıların yaklaşık yüz milyon yıldır dünyamızda olduğunu gösteriyor. Yani dinozorlarla aynı dönemde yaşamışlar. Antik Mısır'dan beri varlıklarını sürdüren bu minik vampirler, insanlık tarihi kadar eski bir geçmişe sahip. Şaşırtıcı değil mi? Peki sivrisinekler neden bazı insanları diğerlerinden daha çok ısırır? İşte üçüncü gerçek. Sivrisineklerin kan grubu tercihleri var. Araştırmalar özellikle sıfır kan grubuna sahip kişilerin sivrisinekler için daha çekici olduğunu gösteriyor. Ayrıca terleyen, vücut ısısı yüksek ve karbondioksit salınımı fazla olan kişiler de onların radarına daha kolay giriyor. Sivrisineklerin en tehlikeli yanı ise dördüncü gerçek. Sayısız hastalığın taşıyıcısı olmaları. Sadece rahatsız edici ısırıklarıyla kalmaz. Aynı zamanda sıtma, dang humması, zika virüsü, Batı Nil virüsü gibi ölümcül hastalıkları da insanlara bulaştırabilirler. Her yıl milyonlarca insan sivrisinek kaynaklı hastalıklar nedeniyle hayatını kaybediyor. Bu yüzden onlara karşı tedbirli olmak çok önemli. Ve son şok edici gerçek. Sivrisineklerin uçuş yetenekleri. Bu küçük canlılar boyutlarına göre oldukça hızlı ve manevra kabiliyeti yüksek uçuculardır. Saniyede üç yüz ila altı yüz kez kanat çırpabilirler. Ayrıca algılayıcıları sayesinde karbondioksit, ısı ve kokuyu kilometrelerce öteden tespit edebilirler. Onlardan kaçmak gerçekten zor bir iş. Gördüğünüz gibi bu minik canlılar sadece yaz akşamlarının can sıkıcı birer unsuru değil, aynı zamanda bilim dünyası içinde oldukça ilginç konular barındırıyor. Peki sizce sivrisinekler bir biyolojik silah olabilir mi? İnsanlar tarafından laboratuvarda mı üretiliyorlar? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tarz bilgilendirici içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Meraklı kalın.